Evet. Gece saat 3 Göcek'teyim ve macera başladı. Emrah beni bekliyor havalimanında. Uçak biraz erken inmiş. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Ender'i bekleyeceğiz yine. Tabii ki yine geç kaldı.
Pardon. Gel. Marmaris yolcusu kalmasın hadi.
Hadi bakalım. Bari Marmaris Marmaris.
Tam ters yerde bekliyorsun hadi gidelim.
Ne yapıyorsun?
İyi, bir şey yaptım yok. Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Eve gidip yatıyor muyuz yoksa Marmaris'e mi gidiyoruz?
<laughs> Aldı.
<laughs> Küfür etme bak.
2 senedir küfür et.
YouTube'a koyacağız.
2 senedir iyi yatıyor.
Hiçbir planımız yok. Kalacak yer ayarlamadık. Dönüşte bakacağız duruma göre. Şu an geziyoruz.
Bu 3 günlük bir macera videosu. Göcek'ten yola çıktık. Marmaris'te tekne turu yaptık. Daha sonra Datça'ya geçtik. Datça'da 2 gün çadırda kaldık. İlk iki videoyu paylaşmıştım zaten. Bu son bölümde de daha çok Knidos'tan bahsedeceğiz. İyi seyirler. Tekne turları Turunç'a uğruyor. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat burada hem çarşı turu yapıyorsunuz hem de denize girme fırsatı buluyorsunuz. Turunç, Marmaris'e bağlı bir mahalle. Mavi bayraklı bir denizi var. Bu gece burada kalalım mı dedik. Sahil kısmı çok güzel, keyifli. Fakat Marmaris'e karar verdik.
Güzel. Bilmiyorum ki. Teknenin de olabilir belki.
Teknenin.
Teknenin mi? Evet gençlik. Odamız bu şekilde.
Tekne turundan sonra hemen sahile yakın bir otel bulduk. Eşyalarımızı aldık ve yerleştik. İki kişi kahvaltı dahil 2200 TL vereceğiz. Macerada ikinci gün başladı. Güzel bir kahvaltı yaptık otelimizde ve Datça'ya doğru gidiyoruz. Yolun kenarında da harika bir manzara bulduk.
Datça'ya ulaştık. Sahilde bizi güzel bir orfoz balığı heykeli karşıladı. Biliyorsunuz orfoz balıklarının nesli koruma altında. Datça merkezini gezdikten sonra kalacak bir kamp yeri arıyoruz kendimize. Artık interneti açtık, araştırıyoruz.
Bize sıfır önde şeyleri var. Şezlongları var. Arayayım mı şurayı? Adam ne karşı yakalayayım. Gece gel buraya at çadırını. Kimse bir şey diyemez yani.
Evet.
Gel şurada bir gidelim mi? Şurada kampüs vardı ya.
Ovabükü tam kafa dinlemelik bir yer.
Harika. Let's go.
Evet, Datça'nın kıvrım kıvrım yollarından devam ederken bir kamp yeri buluyoruz. Suyumuz var, dolaplarımız var. Bu ön inceleme, beğenirsek kalacağız. Zaten sahile gidince, manzarayı görünce şaşırıyoruz. Palamutbükü'nün hemen yakınında çok güzel bir kamp alanı bulduk. Gördüğümüz manzara bizi şaşırttı. Hiç böyle bir deniz, böyle bir manzara beklemiyorduk. Bu masalar da ücretsiz. İstediğiniz gibi sofrayı kurabilirsiniz.
Güzel insanlar tatillerini bitirdiler ve şehirlerine geri döndüler. İşlerine geri döndüler. Okullar açıldı. Belki de ilk sınavlar yapıldı. Şu anda Ekim ayındayız. Bu sahiller sessiz.
Çok sıcak. Sıcak. Bu sıcak nasıl geçecek?
Benim kendimi yapacağım.
Ha, tamam. Hadi iyi geceler.
Evet, Akçabük Kamping'de, Palamutbükü'nde, Datça Yarımadası'nda güzel bir güne başladık. Dün gece biraz sıcaktı. Mutlaka bu dönemlerde gelecekseniz vantilatörünüz olsun çadırın içinde. Sıcak olmasına karşın biz bir gece daha kalmaya karar verdik. Çünkü ortam çok keyifli. Kampta da nezih insanlar var. Tantana, curcuna görmedik. Biraz bilgi vereyim size. Kişi başı 800 TL'ye kalıyoruz. Çadır kurduk. Elektriğimizi masalardan kullanabiliyoruz, faydalanabiliyoruz. Masaların yanında var. Çadırın yanında yok. Duşu var, temiz. Masaları, şezlonglar ücretsiz. Fiyatları uygun. Yiyecek içecek fiyatları çok uygun. Dışarıdan da getirebiliyorsunuz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Çalışanlar saygılı, yardımsever. Böyle olunca biz de bir gece daha kalmaya karar verdik. Hatta arayı fazla açmadan bu taraflara birkaç tur daha yapmamız lazım. Bazen sadece harekete geçmek gerekiyor. Ben Fethiye'nin dışına çıkmak istiyordum biraz. Emrah da İstanbul'un dışına atmak istiyordu kendini. Kararlaştırdık.
Eşinden ve işinden izin aldı arkadaşım. Ve gençlik yıllarımıza geri döndük. Kaş'ta kamp yaptığımız yıllara. Sırtımızda 50 kilo yükle Likya yolunda yürümüştük. Bazen macera şart. Akdeniz'in en batısında, Datça Yarımadası'nın ucunda bir şehir. Rüzgarın tuzlu kokusu, güneşin altın ışığı ve binlerce yıllık sırlar. Burası Knidos, antik dünyanın en görkemli liman kentlerinden biri. Knidos, M.Ö. 4. yüzyılda ticaretin ve bilimin kesiştiği bir noktadaydı. Öyle ki şehrin hem Ege'ye hem de Akdeniz'e açılan iki limanı vardı. Denizciler için adeta antik çağın havaalanı gibiydi. Kimisi mallarını bırakır, kimisi yeni yolculuklara buradan başlardı. Düşünün, bir tarafta Ege'nin rüzgarları, diğer tarafta Akdeniz'in sıcak suları. Bu boğa başı sadece bir süs değil. Knidos halkının dünyayı nasıl gördüğünü anlatan güçlü bir sembol. Boğa bereketi, yılan ise şifayı ve koruyucu ruhu temsil ediyor. Antik çağda bu taşın önünde insanlar adaklar sunuyordu. Tanrılardan hem bolluk hem de hastalıklara karşı şifa diliyorlardı. Bugün 4 Temmuz 2025. Tarihin ara sokaklarında geziyoruz. Hava oldukça sıcak. Cidden yürümekte bile zorlanıyoruz. Ama bu tarih bize heyecan veriyor. Kim bilir kimler yaşadı burada. Bu sokaklarda dolaştılar. Ve kim bilir şimdi neredeler. İnsan ömrü göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Biz de bu videolarla zamana kayıt bırakıyoruz.
Knidos'u ölümsüz kılan en önemli eserlerden biri hiç kuşkusuz Afrodit heykeliydi. Milattan önce 4. yüzyılda ünlü heykeltıraş Praxiteles tarafından yapıldı ve antik dünyada tanrıçanın ilk kez tamamen çıplak betimlenmesiyle bir devrim yarattı. Heykel o kadar ünlüydü ki dünyanın dört bir yanından insanlar Knidos'a sadece onu görmek için gelir, limanlar bu meraklı gezginlerle dolardı. Rivayete göre denizciler seferlerden önce Afrodit'in önünde dua eder, aşk ve bereket dilerdi. Ne yazık ki heykel bugün Knidos'ta değil. Orijinali antik çağda kayboldu ya da Roma'ya taşındı. Şu an elimizde sadece Roma döneminde yapılmış kopyalar mevcut. Yarım daire şeklindeki taş kadranın ortasında bir metal çubuk yükseliyor. Gölgesinin konumuna göre saati gösteriyor. Milattan önce 2. yüzyıldan kalma bu güneş saati dönemin mühendislik zekasını ve astronomi bilgisini ortaya koyuyor.
Geliyor lap diye oturtuyor, oturtuyor.
Şaka gibi baksana.
Sonra en üstte bunu koyduğu zaman lap diye sıkıştırıyor.
Koca kaya.
Düşün belki bunun zemini kaç metre aşağıda burası dolmuş toprak belki böyle.
Evet.
Ama düşün ya adamlar burayı kaldırmışlar.
Sıkıştıra sıkıştıra.
Orta Çağ'da dev taşlar, ahşap iskeleler ve makaralarla yavaşça yukarı çekilirdi. Usta taşçılar her bloğu milimetrik ölçülerle yontarak taşların birbirine kusursuzca kenetlenmesini sağlardı. En son kilit taşları eklenince yapı kendi ağırlığıyla sıkışıp sağlamlaşırdı. Bu ustalık ve zekice sistemler sayesinde kaleler ve köprüler yüzyıllardır ayakta kalıyor. Tarihin sessiz taşları arasında yankılanır turistlerin kahkahaları. Deniz bilir gidenlerin hikayesini. Esen rüzgarla tekrar söyler. Ve Knidos'a elveda diyoruz. Bir dahaki sefer görüşmek üzere.
Lina nerede? Ona da göster.